Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muharrem, yanımda çocuk. Bugün sizlerle beraber ve Kadir'le beraber Minecraft oynuyoruz. Ve zombiler bana saldırıyor.
Evet arkadaşlar, şu an
Gidin. Ya F beşte kaldım lütfen. Ya F beşte kaldım. F beşte.
arkadaşlar şu an
Tamam, bunlar gitti, biz hemen yatalım arkadaşlar.
arkadaşlar şaşırıyor musunuz gerçekten? Bak ben
Yorumları yazın bakın. Merhaba Duman. Sen otur. Yat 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 yat. Arkadaşlar bakın, maden yapıp ve evimizin altındaki deliği düzelteceğiz bu elmaslarla.
ya orayı kim patlattı?
Bu Creeper. Burayı yapacağız elmaslarımızla. Bir de şimdi buraları hemen düzenlemeye başlayalım.
Ben düzenleyeyim.
Çok az kalınca düzenledik. Hop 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 hop, sen nereye? Çapayla öldürürüm seni. Öldürdüm de. Şunlarla düzelim.
Orada birisi şey gitti ama sayısı gitti ama şey oldu. Arkadaşlar gördünüz mü? Sayısı gitti ama oraya blok gelmedi, gördünüz mü?
Ha, şimdi geldi.
Ya. Yaptık.
Lan. Lan.
Arkadaşlar oyun çok fena bilmiyoruz.
Ben biliyorum canım. Ben Minecraft konuşuyorum.
Minecraft Pro'su diyene bak. <laughs>
Kadir, ben babamla beraber Minecraft videosu çektim. dört bin kişi izledi. Hiçbir abone olmadı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Arkadaşlar baktım izlenmelerime. üç yüz sekiz, üç yüz dokuz bin kişi izlemiş. Hiçbirinden abone yok. Lütfen abone, beni, bana abone olun ki sizinle beraber yüz bin abone olursak size çok özel ama çok özel bir kampanyam olacak. Lütfen ama yüz bine gelince abone olun.
Arkadaşlar bakın yani like atın yani.
Evet.
Sizin için çok çok sizin için çok uğraşıyoruz.
Like atın, abone olun. Evet.
Ben de
Tamam. Arkadaşlar sizin için emekler yaptığımızı biliyoruz. Eyvah, blok kalmış, blok kalmış, blok kalmış.
Sizin, sizin zaten
Burası çok olmadı. Şöyle.
elimizden gelene kadar zaten yapıyoruz.
Arkadaşlar farmım var burada.
Şimdi şey videosu gelecek.
G T A dört videosu.
Evet. O şimdi onun güncellemesini bekleyeceğiz. Yani onun güncellemesi var. Güncellenecek o.
Bugün arkadaşlar sizinle beraber patlat köylerin evini patlattığım için geri yapıyoruz evlerine.
Ama ben yapayım.
Sana yapmayı biliyor musun?
Ve yaptık bunu da. Bakalım başka yerlerde açığı var mı? Var. Köylüler elmastan ev olacak işte.
Normal, normal ver, bunları da ben yapayım.
Bir saniye.
Evet.
Şimdi ev döşemesini yapacağız. Ev döşemesi için evden birkaç tane şey almam gerekiyor. Hemen yapalım.
Arkadaşlar biz bu oyunu çok iyi biliyoruz.
Kadir bilmiyor, ben biliyorum.
Hayır arkadaşlar ben, ben de bu oyunu yani birkaç kere oynadım.
Oynadım.
Çok yani ama çok olmuş. Bence yani. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz zaten. Sizin, sizin için nasıl emekler yapıyoruz, nasıl, nasıl sizin için yoruluyoruz. Birazcık da bize abone olun be. Acıyın be. Abone olun be.
Köylülerin bize Max yaptığı şey.
Arkadaşlar birazcık malzemelerimizi azalmadım. Ee, ben konuşma. Arkadaşlar ben konuşmayı birazcık kötü, kötü diyeyim. Kötüyüm yani. Arkadaşlar ben konuşmayı mı hiç yaptım?
Arkadaşlar ben siz video çekmeden önce oyunu bitirdim. Ve bu kadar da gözüm var artık. Oğlum hiç yatak yok mu lan? Hiç yatak yok mu?
Kendi yatağına kır.
Alttakilerden bir tane kırarım o zaman. Burada var. Ha, ben gereksiz olan eşyamı koyayım. Mesela şu taşları full gereksiz. Ben gereksiz olanları koyuyorum.
Bence zombi etini de koy.
Zombi evet, tamam.
Ekmekler güzel. Makas koyma. Makası hayatta.
Makası koymayacağız. Onlarla dekorasyon yapacağız arkadaşlar sizin için. Birazcık zor olacak.
Arkadaşlar bakın kaç kere söylüyorum demeyin zaten bak görüyorsunuz. Daha ya sizin için çok büyük yani sizin için çok Muharrem abileri bekliyorum. Yani her zaman bekliyorum sizin için. Video çekmek için sizinle.
Arkadaşlar sizin sesim kötü olursa e, kulaksız, kulaksızlık, kulaksız, kulaksızlık, kulak, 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 kulaklık olmadan çekiyorum. E, o yüzden sesim kötü. Kadir ve benim sesim kötü gelirse özür dilerim. Şu yatağı alalım. Bakayım. Arkadaşlar şimdi birazcık alttan tahta mahta alacağım. Yatak. Sarmaşık var lan burada. Bir de şu kısma inelim. Arkadaşlar burası da benim genişlettiğim. Şimdi burayı dekorasyonu ettik. Şimdi bir alt kat daha yapacağız. Bir alt kat daha yapacağız.
Muharrem artık ben oynayayım mı?
Şimdi hemen köylerin yat yatağı aldım değil mi lan ben?
Bakın, bakın.
Yatak var aynen.
E şey, artık ben oynayayım mı?
Tamam şunu ya halledelim.
O yüzden bana geçecek arkadaşlar.
Evet Kadir oynayacak bakalım. Hünerlerini gösterecek mi?
İnşallah iyi oynarım. Bak kötü oynarsam dalga geçmeyin.
Hmm. Şimdi köylerin evini yavaş yavaş yapacağız.
Ama
Köyün evinin yarısı elmas. Adam çok şanslı.
Ne yapalım? Ne yapacağız? Gelecek. Böyle gidecek. Tıklayacak. Tamam, şimdi evin altını da yapalım. Aa, az önce elmas oldu. Elmasım bitti.
Arkadaşlar biz bu elmasları nereden aldık biliyor musunuz?
Creative moddan aldık. Lütfen oduncu, oduncu hilesi diye bana şey atmayın. Alınıyorum. Böyle elma yemeyeceğim. Şimdi şuraya bir tane yatak koyalım.
doksan dokuz tane elmas, elmas, doksan dokuz tane elmas öldü.
Mis gibi. Hayır, yeniden doğma noktası ayarladım. Dur dur, kavga etmeyin lan.
Ne yaptın?
Bir saniye.
Yeniden olmuş şeyler ne yapıyorsun?
Şimdi ne yapalım? Madene gidelim mi? Maden yapalım kendimize o zaman. Tamam. Kırılmazlık, verimlilik bir ve kırılmazlık.
Hayır, ilk önce ben oynayayım.
O zaman hemen şu madene gidelim. E, biz meşale almayı unuttuk. Hemen meşale alalım.
Kaç tane var?
Sıfır.
doksan dokuz tane.
Bakayım şu meşale var. Ki burada
Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada bekle.
yok.
Yok. Burada yok. Meşale yok.
Şunu da creative moddan aldım. Şunu da. Yok. Var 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 var. altmış dört steak var. Nerede topladım ben bu altmış dört steak'i? Neyse. Hiç şey yapmıyorum. Merhaba.
Ben bunu da şey yap.
Bunu yapamayız ki. Aa, lapis lazım bize. Lapis. Lapis neredesin? Lapis olması lazım burada bir yerde. Lacivert taş bloğu var. Lapis. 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 Aşağıda mı acaba?
Arkadaşlar lapis yok.
Lapis.
Lapis.
Lapis. Lapis de yok.
Ben ben.
Lapis yok lan.
Ben yaratıcı moddan aldım.
E, lapisimiz yok.
E, ben yaratıcı, yaratıcı moddan aldım.
Arkadaşlar yaratıcı moddan alacağım la, e, lapisimizi. Ayarlar. Hayatta kalma değil, yaratıcı. Lapis. Lapis. Evet. Lapis.
Lapis. Ay. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Sadece lapis istiyorum, bu kadar. Lapis yok.
Lapis yaz.
Lapisçiyim.
La, lapis yaz. E lapis yaz. E yaz.
E yok. Lapis yazıyorum bak. Lapis miydi o? Lacivert taş bloğu var. Bunu bozduramıyoruz mu?
Hı. Lapis nerede ya? Lapis. Lapis de burada olması lazım lapis. Ben de ben.
Lapis oyundan kaldılar mı? Bu ne? Ulusuz serüven anahtarı. Bu ne ya?
Bazı kitapları açıyorduk.
Ve ben daha hala lapis bulamadım. Deneme anahtarı.
Ne ya?
Ben bakacağım buna ne?
Lapis bu değil mi lapis?
Bir.
Ne oldu lan?
E, lapis yok.
Oğlum nasıl? Oyundan kaldırdılar mı ya bunu?
La yazdı.
La. Ben de orada vardı. Ben daha demin şöyle girdin ya şimdi. Ben de orada vardı.
Burada lapis diye bir şey yok.
Bu oyun...
Neyse lapissiz devam edeceğiz o zaman. Hemen alalım şeyimizi.
Şimdi ben aldım.
Bir saniye şu meşalelerimizi alalım.
Şimdi ben aldım.
Ben lapis bulamadım. O, oradaki lacivert taş bloğu var ya, o lapis mi acaba? Onu alabilir miyim lacivert taş bloğunu? Nerede o?
Şuradaydı, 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 şuradaydı.
Lacivert taş bloğu. Dur.
Şuradaydı. Lapis bu mu ya?
Bakayım çalışma masasında bozuluyor mu? Çalışma masası. Buradasın.
Hmm.
Oh be abi.
Oh be lapis. Geldim de lapis.
Tamam, gerisi yok. Şimdi meşalemizi şey yapacağız.
Lapis.
Meşalemize ne verebiliriz ki? Hiçbir şey, tamam. Ben de bir şey zannediyorum ya.
Bir tane, bir tane koy işte. Bir tane koy. Bir tane.
Yok yok olmuyor. Şimdi bir maden yolu yapıyorum kendisi. Akşam oh my gosh.
Uyu, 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 uyu. Hadi.
Boçuk dışarı bakma gülüm.
Ya pardon o zaman. Ya ben bir tane daha kedi bulmam lazım. Adını da Ponçik koyacağım. Oh my gosh. Hop hop hop. iki ve bir ha. Lan adam gibi vurun oğlum. Sen sen şimdi ben seni tıpayla öldüreceğim. Adam olun. Tepeden sıkıyorsun nasıl? Da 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 da. Vur vur. Lan gölgeyle yetiştin ha. Benim köpek bulmam lazım. Burası da boş kalmış. Burayı da yaparız.
Öldüm.
Öldüremez ki beni. Yarım kalp götürüyor. Z- tam zırhlıyım ben. Diğeri nerede? Creeper nerede? Creeper vardı orada. X P puanlarını topla. Tamam şimdi maden için yolumuza devam edebiliriz.
Burayı ben devam.
Buradan bir kaldı.
Ben devam.
Hı hı. Kadir'e veriyorum arkadaşlar. E, şey, şey de yiyelim de büyülü elma. Kafayla konuşsak. Kırmazlık var bak. İstediğin yere kafayla. Arkadaşlar konuş.
Arkadaşlar şu an kazıyoruz burayı. Kazalım burayı bir ara birkaç kere. Dümdüz gidelim.
Aşağı gitmem lazım. Aşağı.
Burayı açalım, fazlalık olsun. Çok fena tuvaletim geldi.
Arkadaşlar şöyle bir saat gelmiş. O zaman kadar ben yapacağım.
Oy karnım. Hayır, kurban keseceğim.
Arkadaşlar ben hemen kazıyorum. Kırılmıyor ya. Oh my gosh. Eyvah. Şey en aşağı düştüm. Neyse buradan devam edeceğim o zaman. Gelin. O zaman buradan devam edelim. Burası da elmas oluversin abi. Ne yapabileceğiz? Uy! Uy! Vurur dedi, vurur dedi. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen bundan sonra G T A beş videosu gelecek. G T A dört pardon. Bir şey gelmiyorsun hala.
Burası nere lan? Oh my gosh. Yo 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 yo. Burası sıkıntılı bir yer. Aa, demir buldum. Aa, creeper. Creeper. Creeper gelme, öldürürüm. Sen bunu sen istedin. Creeper'cığım. Patlama gülüm. Tamam, şu demirleri alalım arkadaşlar. Şu iki demirimizi alalım. Birazcık damar buldum herhalde. <laughs> Hoş. Bro. Damar buldum. Tamam, bu kadar herhalde. Aynen. Tepe, tepedeki demirleri de lan. Şu tepede demir vardı. Da. Bak burada da demir var. Bayağı demir bulduk biz. Aa, burası şanslıymış ha. Burası şanslı. Yalnız böyle derinliklerine gidiyoruz ama ben buradan nasıl çıkacağım? Ölürsem de şey olacak ama. Neyse oradan çık. Şuraya doğru. Oo, yine demir buldum. Yine demir. Oh my gosh. Şu tepeye de koyayım da yaratıklar gelmesin. Oo, büyük damar, büyük damar, büyük damar, büyük damar. Bayağı demir var. Bir alt kata inmiş bulunmaktayız. Şurada damarları da alalım. Bir shift eğilen var mı? Yok. Arkadaşlar kapatıyorum orayı. <laughs> Arkamdan Creeper Creeper gelir. Ondan sonra hiç uğraşamam ben. Buraya da elmas kapatalım. Belki zombiler mombiler alır bu elmasları. Ben ne yapayım abi? Aldık bunları da. Yukarıda var mıydı? Bakayım. Yokmuş. O zaman aşağı doğru iniyoruz. Hmm. Burası nereye doğru çıkacak? Arkadaşlar burası nereye doğru çıkacak? Hmm. Enderman var. Enderman. <laughs> Ay bakma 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 bakma. Shit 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 shit. Şurada demir vardı. Shift eğil eğil eğil.
Ver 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 ver.
Bir saniye hemen koyuyorum.
Ver. Öldür, öldür.
Ben bayağı bir demir buldum. Kadir sen yokken ben demir buldum. Ölürsem burada bütün çalışmalarım bağlı kalacak. Bir sürü demir buldum. Aa, su var. Su var. Bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum. Koy bunu buraya. Aa, hadi hadi koyulsana. Şurada. Oyun kasıyor şu anda. Uf. Bakma. Bakma bakma bakma. Ben madeni kapadım ya.
Arkadaşlar aha. Tamam, yine su geldi, sorun yok. Tamam. Okey. Enderman aşağıda. Işık olan yere Creeper Creeper var ama hemen geçmem gerekiyor. Bismillah. Gel buraya. Sen de zıplıyor ya. O da zıplıyor. Aa, lapis buldum. Lapis bulduysak elmas vardır. Bakın. Gelmeyin, yemin ederim. Gelme lan. Gördüm seni iskelet. Oh shit. Öl. Öl. Ölsene. Ben usta be usta Minecraftçıyım. Şimdi bak. Bu ne? Bu neydi? Bir şey cevheriydi. Yok cevher değildi. Bir şey bir şeydi. Neymiş? Neydi?
Ha,
Hatırlamıyorum ya. Neyse bir şey olmaz.
ha böyle bir şeyler bir şeyler aktif etmek için.
Verimlilik bir var bende. Ha, tamam. Aşağıda çok değişik bir hareketlenme var dedim ve zombiymiş. Ay sen buraya gelme. Oğlum sen Herobrine'e benziyorsun yalnız. Oy. Hop ikiye bir ha. Siz öyle istiyorsunuz ha. Gelin bakayım ikiye bir. Yalnız bir sürü demir buldum. Bunları alacağım. Bu, bu mağara benim için çok iyi oldu. Şuraya alalım. Of.
Kanka
Bir saniye. Oy! Kaç tane çıktı lan acaba? Aha burada da demir var. Altın! Hop vurmak yok yalnız. Kazmayla döverim seni. Kırmızı güç var. İki, pardon bir. Hala altın çıkıyor. Hala altın. Altın.
meşale yapsana meşale.
Oo! Altın da altınlar coşuyor yalnız.
Başka yapsana abi.
Yok bir şey yok bir şey yok.
Bunlar bunlar.
Oy geldi. Şerefsiz. Git buradan. Hop. Yalnız ikiye bir dalarsanız işte böyle olmaz. Oğlum her yerden su akıyor ya.
Oğlum kapat şunu oğlum, kapat kapat.
Of. Kaç.
Of ya. Demir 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 demir.
Demir. Ay! Herobrine gibi çıkıyor.
Arkadaşlar.
Aa, Enderman. Hop hop. Yalnız nereden atışıyor bu şeref? Of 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 of.
Arkadaşlar ilk defa
Ah. Tamam.
Arkadaşlar bugün
Aa! El, elma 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 öleceğim öleceğim elma elma elma. Oh. Bir elmamı da yedim.
ama ben
Ya tamam sorun yok. Hop hop. Aa! Hayır. Hayır olmaz olmaz olamaz olamaz olamaz. Beni buraya attı beni buraya attı beni buraya attı. Ateş direncim gidiyor ateş direncim gidiyor. Lütfen çık artık.
Lütfen. Çok az kaldı. O zombi itti beni. O zombi beni itmeseydi çok iyiydi her şey. Elmas yalnız ateşten yakıldığım bitiyor. Daha fazla dayanamayacağım. Zombi! Adam olun. Gel.
Hayır, seni o seni okçu seni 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 uçarak at.
Akıllı. Hayır hayır. Orada örümcek var.
Şey yap.
Mesela şurayı da kap... <gasps> Spawner! Spawner kapa şu kapa! Ya kapasana ya! Tuş!
Sen
Spawner her yerden geliyorlar. Tamam kapadım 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 kapadım.
kendi kafa. Kendi kafa.
Aşağı git bakayım sen.
O lava at, onu lava at.
Başka yok değil mi? Çünkü demirlerimi toplayacağım.
<laughs> Belki de vardır, nereden bileyim.
Şimdi ben buradan nasıl geri... Oo, lapis.
Oo. Oo. Oo.
Tamam arkadaşlar, şimdi geri dönme seansımız başlayacak.
Arkadaşlar ben de şimdi dört dört.
Eve gidelim öyle. Merhaba. Ben buraya atladım ama ben nasıl çıkacağım buradan?
Bana oluyor. Arkadaşlar
Ya abi. Aa, deri bir de giymiş.
arkadaşlar bu video hayır mağara ben şey yapalım.
Bir de deri giymiş hop.
Bu, bu, bu video
Durduracağız. Öyle bir şey yok.
doğru.
Elmas ver.
Arkadaşlar sizin için çok uğraştık. O kadar o kadar o kadar o kadar bilgisayar kaybetmişler.
<laughs> Geliyorlar.
Sizin için ya. Değil mi Bayram abi?
Evet.
Bütün yapıyoruz. Tamam.
Oh my gosh.
Oh my god.
Oh my goodness. Oh be ya, bir ışıklandırmalardan. Gidiyorum ne gündüz ne haleyim. Gidiyorum. Hayır. Hayır. Of. Fena fena fena. Ben nereden çıkacağımı kaybettim. Aha su. Çok iyi demektir. Su. Çık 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 çık. Canım çok az.
Babam nasıl kaldı?
Tamam. Oh. Uh. Ah, arkadaşlar uzun bir madenden hemen uyuyalım.
Arkadaşlar
Öyle videoyu sonlandırırız.
hemen Gel.
Altın elma. Altın elma. Altın elma. Bekle.
O nasıl?
Ya tamam, ben farklı bir köyde doğdum. Benim evim nerede? Benim evim... Aha tamam anladım. Şurada bir yerde. Burada değil. Karşıda karşıda karşıdaydı. Çekil. Sağ ol. İttirdiğin için. Yarım kalp vuruyorsunuz zaten. Birkaç zırh, zırhım kırılmış ama sorun yok. Elmastan yaparım. Ee, ev nerede? Evi kaybettim deme sakın bana.
Aga. Aga. Aga.
Ha şurada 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 şurada. Tamam tamam geldik. Sorun yok. Uyuyalım. Arkadaşlar madenden çıktık. İki saat maden. Evet arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, ondan sonra like atmayı, bildirimleri açmayı helal olsun.
Like atmayı.
Ha bu arada videolarım ve istediğiniz bir tane, istediğiniz bir tane oyun varsa onu da çekmeye çalışırım.
Arkadaşlar.
Evet.